Selam gençler. Yeni oyun oynuyoruz. Call of Duty Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Ve çok zor oyun arkadaşlar. Şöyle çok oyunculu var. Ee, sıralama maçlar var arkadaşlar. Ama ben Battle Royale çok çok seviyorum. Bayağı çok güzel arkadaşlar. Şöyle sesleri kapatayım arkadaşlar. Oyuna girelim arkadaşlar. Abone olup ve like tuşuna basmayı unutmayın. Ee, Call of Duty Mobile gelmesi için daha çok like, iki like gelmesi istiyorum arkadaşlar. iki like sevinirim. Yeni özelliğimi kullanayım. Hayır ya. Başka biraz. Ya of. Yeni özelliğimi deneyecektim. Neyse. Oha ya. Bir şey bırakın. Bunu alak o zaman. Şöyle göstereyim. Merhaba kardeş. Şöyle. Şu an ısınmadayız. İyi olur. Şu. Evet, beyaz yok. O zaman oy yeah. Şunu şöyle on bir dur. Değiştirmiş mi adam? Yok ya, değiştirmiyor. Tamirci yapalım. Ve başlasın. Ee, aşağıda indirme linki var arkadaşlar. Gidip bir şeyleri yapabilirsiniz. Ee, oradan da yapabilirsiniz. Ama size söyleyeyim, bayağı bir haciminiz olması gerekiyor. Adamı takip etmeyeceğim. Tek başıma, kendi başıma yapacağım. Bir taktik biliyorum, onu yapacağım. Ve şimdi atla. Atladım. Şimdi uç. Sakura'ya iniyorum arkadaşlar. Burada ben bir sword. Sword deyince arkadaşlar şeyi buluyorum. Adı neydi? Ee, kızak gibi şey buluyorum arkadaşlar. Onu çok işe yarıyor ve bir tane şey, taramalı silah hafif, bir de şey sniper alıyorum. Bu üçüyle hep kazanıyorum ben. Siz istediğiniz şeyi alabilirsiniz. Şimdi şu silahları alayım. Sonra şey bulunca değiştiririm.
Heh, bu iyi. Şöyle. Heh, şu silahları da alacağım da hafif olanı çıkarsa. Şöyle hemen geçelim. Şöyle. Hmm. Şunlara. Ha bak, sword vurdum. İşte. Bu kayabilmenizi sağlıyor arkadaşlar. Ha dur, keskin nişancı. Bu ne? Tamam, şeymiş ya. Bizim adamlar da buraya inmiş. Yani taktiği biliyorlar. Ben şunu şunun yerine alayım. Yok, yanlış aldım. Şöyle yapayım. Sword bir tane daha var. Ha, almayacağım. Bunları alıyorum ki arkadaşlar sniper çıkartana kadar, bulana kadar. Devam edeceğim şöyle. Şunları da al. Şu an drone'umuz etkinleşti. Şu, şöyle. Şöyle canı atlaması var ama ben yapmıyorum şöyle. Ben double jump yapıyorum. Hadi burada çıksın bir yer sniper. Sağlık kiti al. Yok. Şu şarjörleri alayım o zaman. Bakayım alanın içinde miyiz? Alanın içindeyiz. Tamam, rahatım. Şu an. Hadi bu evde çıksın da rahatlayayım.
Get the dog tags and help them return to the battle.
Hmm. Roket, roket kullanmıyorum. Ya şey sandım, sniper sandım. Hadi çık ya.
Almost ready.
Yok yine. Of. üç x al. Lazım oluyor çünkü. Şu an özelliğimi kullanmıyorum. Çıkmayacak gibi ya. Hadi. Oha ya. Evden silah bile çıkmıyor. Ne sword? Şöyle. Bu eve girmiştik. Şu sword'u kullanayım. Gittikçe hızlanıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bu ne? Şey mi? Evet, keskin nişancı şeyi. Bu değil.
Engaging the enemies. Enemy down.
Ver ben sana. Bir. Şu sisleri de alayım.
Dog tags have been scanned successfully.
Şunu alayım bir de.
Battle when the next revive
Bu daha iyi. Bir yukarı çıkayım ben.
İstediğim sniper değil, bu değil. Bir tane sniper vardı, çok iyi.
Using adrenaline shot now.
Bu biraz şey. Bu sniper sevmiyorum.
The revived flight will arrive in one minute.
Ya inadına çıkmıyor mu cidden mi? Yoksa oyunda bug mı var? Oyun benimle dalga geçiyor şaka gibi ya. Ne yapak? Elimizdeki sniper'la yetineceğiz. Sword'a hazır mıyız? Sword kullanmaya. Yahoo! Şu bir yukarı çıkalım hemen. Hazır mıyız?
Using first aid kit now.
Bu da çok uzanıyor. Çok uzandı ve ops. Canım azaldı be. Bunu kullanmayı seviyorum da canımı azaltıyor.
Using first aid kit now.
Ay dur iptal de. Aha adam. Vallahi da tamam. Adam nerede?
Your teammate is on the revived flight.
Şşş, gaye.
The airdrop is coming.
Ne? Cidden mi? Sende de mi yok? Şaka mı bu? Ya. Sinirleniyorum bak. Buna şey bilmeyeceğim de. Şuradan bunu kayayım. Nerede ya o? Arkadaşlar kesinlikle sword alın. Çok işe yarıyor. Gördüğünüz gibi çok hızlı gidiyorum. Araba bulursanız siz gidebilirsiniz ama ben böyle daha bunu daha iyi tercih ediyorum. Burada yoktur. Anam. Uçtum valla. Şuraya bir tarat.
E M P drone ready.
Hadi duralım. Tarat bakayım. Şöyle hemen gidelim. Sword'umuzu kullanalım. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar ee, şey anlamında bu işte bir işlik var demek.
The revived flight will arrive in one minute. Using bandages now.
Oyun cidden beni sevmiyor ya. Bir şey istemiyorum ya. Bir şey istemiyorum. O drop nereye düşmüş? Ben kaçayım? Üçüm.
Şöyle hadi hadi. Oha. Oha oha. Şöyle. Şimdi şöyle. Ee, arkada, arkadan da ses geliyorsa arkadaşlar özür dilerim. Şuradan. Buradan çıkabilir. Çıkmazsa da yok derim ya. Evet. Oyun bana gıcıklık yapıyordur.
The airdrop is coming.
Burada değil de tabi. Şu hangarın içi arkadaşlar. Bakın yakın mıyım? Ben yakınım ya. Girerim. Lan. Abi bir an burada kaldım. Buradan da çıkmazsa ya her yerde. Herkes sniper'cı mı oldu ya? Herkes topluyor. Sanki benim için benim gıcığımı topluyorlar ya. Bir tane ya, bir tane. Bundan değil istemiyorum. Şöyle. Aha. Vallahi istediğim silahtan çıktı. Bak bu mermileri iyi ki toplamışım. Bu silah çok iyi arkadaşlar. Siz bana göre iyi ama size göre kötü olabilir. Bir daha sword.
The revived flight will arrive in one minute.
Hmm, her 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 şey var. Bir şey yok. Sniper ya.
Drone ready.
Sen git. Dur. Yok mu ya? Cidden mi? Abi şaka ya. Şaka şaka.
Engaging the enemies. Enemy down.
Can topla.
Using first aid kit now.
Ya şaka mı ya? Adamlarda da yok.
Almost ready.
Üç kişi öldürdüm. Üçünde de yok. Sniper. Ya, bakın yok yok. Yok. Neden yok? Yok.
The safe zone is collapsing.
Oyun benim inat yapıyor valla.
The airdrop is coming.
Tek bir silah çıkarttı ya.
Adrenaline shot now.
Valla her yeri gelsin ha. Buradan da çıkmazsa artık aramayacağım vallahi.
Aha dur. Keskin nişancı şey alayım da. Kullanırım. Bu şeyde. Var ama bu kötü ya, sevmiyorum. O helikopter mi? Arabaymış da neyse. Kullanak. Şu yöne doğru gideceğim. Şöyle. Hızlan. Yavaşça bir. Şu yöne doğru. O çok iyi sıyrıldı. Tam bu yöne doğru.
The revived flight will arrive in one minute.
Çok hızlı gidiyorum. Şu yöne. Adam adam getirin de adam vurayım o zaman. Oo. Oh. Ölmedim ya. <laughs> Şöyle. Oh, oh, buldum. Buldum, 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 buldum. Vallahi buldum. Oh be. Al şu şarjörleri de. Sesim konuşamadım. Ah. Ah, şu an beni daha iyi. Kaçma.
Engage the enemies. Enemy down.
Kaçma, canım ağrıdı. Kaçma dedim ben sana, değil mi? Şunları da çok iyi. Çok çok iyi. Şu kutuya. Hı. Her şey tam istediğim gibi gidiyor. Ya bu neden buraya gidiyor ki anlamadım bir ya. Bir değişip duruyor. Dur ya. Camı kırdım be. Hadi on dokuz kişi kalmış. Hadi birinci olabileceğiz mi bizim takım? Bizim takımdan biri gitmiş. İki kişi araba sürü arabası var. Abi birisi geliyor. Bana mı geliyor? Ha ben geleyim. Dur beni bekle. Dur dur. Tamam. Tam üçlü takım olduk. <laughs> O adam mıydı? Gözüme beni yanılttı yoksa. Abicim hızlı bu hızlı değil.
The revived flight will arrive in one minute.
Oo, keskin nişancılık ha? Severim. Hah.
Engaging the enemies.
Adam niye vurulmadı? Doldur doldur. Bizim adam ne yapıyor? Ye baby.
Chip terminal is almost ready.
İçeri kaçma canım. Yeah baby. Oh yeah. Dur lan. Neye bindim ben?
Zombies incoming.
Ha, dur. Şurada adam var.
The airdrop is coming. Engaging the enemy.
Bir. İki adam bir. Bir adam var.
Using first aid kit now.
Hı, hı. Bakayım.
Down to the last five teams.
Aynı silah. Aynı ses seviye anlamı. Silah, silah aynı da. Aynı seviye. Şöyle. Seviye de var arkadaşlar bu oyunda. Şöyle.
The last revived flight will arrive in one minute. Give up. You can still return to the battle.
Hayır. Şaka yapıyorsun. Cidden mi? Öldük yahu. Dur yardım et. Adamla takım arkadaşım yardım edebilir. Dur. Diğerine bakayım. Ha, ya bu özelliği olmuş. Arkadaşlar diğer bölüm iki like geldikten sonra gelecek, onu söyleyeyim. Çok aa, bunun bir süresi mi vardı? Ben baktığımda bir süresi yoktu. Sonsuza dek giymiştim ben. Aa. Ya bunun olacağını biliyorduk.
Has been killed.
Beni ya cidden mi, şaka mısınız? Beni gidip adam orada oyalarken sen beni kaldırsana. Hadi. Hadi yahu. Kaç saniyem kalmış? Ha, tek adam da bu. Kaç saniye oldu? O nasıl oluyor? Biraz hack gibi. Bizim adam bir, bir hack gibi. Canım abicim bir arkanı döneceksin. Beni alacaksın, kurtaracaksın. Bunu yapamıyor mu? Oh cidden mi, şaka mı ya?
Airdrop has been delivered.
Adam benim taktiğimi yapıyor ya. Benim gördüğüm şeyi yapıyor sanki. Beni izlemiş. Drop almaya gidiyor ki. Allah Allah. Canım ablacığım nereye gidiyorsun? Ya da abicim. Adamlara bir sıksana.
The safe zone is collapsing.
Bu orada olsaydım adam iki adam da öldürmüştü. Dur. Üç kişiler. Üç üç üç. Hadi. Bunu e, şöyle. Çok güzel taktik yaptım. Ama öldürdü <laughs> dersini. Ve çıkalım. Bu videonun da sonuna gelirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. İndirme linki var aşağıda. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.